Hayatı reklam olmuş çok insanlar görüyorum. Beni şuraya götürmüyor, işte bunu yapmıyor, başkaları şunu yapıyor, Mahmut bunu yapıyor, Hasan onu alıyor. Diyorum ki hayatım bu adamın hiç mi bir yanı yok? Birazcık idare etmeyi bileceğiz ya. Her şey o lüks mekanlardan ibaret değil. Ya biz de onu bir hak edelim. Hep almaya açık olmayalım. Birazcık da biz verelim. Azla yetinmeyi de öğrenelim. Bunu deyince de şey söylüyorlar. Ya işte dişil enerji düşüyor. Hep isteyeceksin, hep alacaksın. Ya ki isteyeceksin, istemek güzeldir. Kadına istemek yakışır. Tatlı tatlı isteyeceksin. Aklına sokacaksın. Bir yerde yemek mi yemek istiyorsun? Canımın içi ya sana güveniyorum. Belki şu an imkanımız yok ama şu restorana bir gün beni götüreceğim ben biliyorum. Sen durumun olsa zaten hiç durmazsın. Karını en güzel yerlerde yedirirsin. Ama buna da razıyım. Çok güzel. Yani yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Bak binlerce şükür olsun bizim için çalışıyorsun, üretiyorsun. Teşekkür ediyorum. Ama biliyorum daha iyi yerlere de götürecek eşim, ben buna inanıyorum. Sen de o ışığı görüyorum diyeceksiniz. Tatlı tatlı istemek budur hayat. Biraz mızıkçı çocuklar gibi olmayın. O 5 yaşındaki kız çocuğunun işvesi cilvesi vardır ya, hani böyle tatlı tatlı konuşur. Azıcık o gerdanı kırar, azıcık o boynu büker, biraz böyle hah der filan. <laughs> Ama onu çok uzatmaz. Öyle uzun uzun küslükler olmaz. Uzun uzun kırgınlıklar olmaz hayatım. Tamam mı? Azıcık o ruhu kaybetmeyin. O ruhu iliklerinize kadar işleyin. Faydasını göreceksiniz efendim.